Bugün de Müge Anlı'da olaylar olaylar. İlk olarak Fevzi Dursun'un 35 yıllık hayat arkadaşı Nergis'ten dön çağrısını izledik. Meğer Fevzi, 35 yılını paylaştı, 3 çocuğunun annesi Nergis tarafından 4 ay önce terk edilmiş. Eşi defalarca şans vermiş ama artık sabrı kalmamış olacak ki, ablası yayına bağlanıp 4 kere şans verdik, ama artık ablam istemiyor, diye noktayı koydu. Baldız bir de üstüne Fevzi'nin hayatı boyunca çalışmadığını, iyi bir koca ve baba olmadığını da ekledi. Fevzi, galiba burada aşkın yetmediği durumlarla yüzleşiyor. Sonra bir başka yürek burkan hikaye, 29 yaşındaki bir çocuk annesi Betül Karatepe, hiç tanımadığı biyolojik babasını bulmak için gelmiş stüdyoya. Babasının Malatyalı olduğunu ve yüzünde yanık izi olan bir kız kardeşi bulunduğunu öğreniyoruz. Müge Anlı, jet hızında çalıştı, yarım saatte Betül'ün babasını buldu. Babası da "Seni çok aradım, ama bulamadım," dedi, pazartesi yayına katılacağını açıkladı. Ne diyelim, bakalım o buluşma nasıl olacak? Bir diğer olay da şu: Döviz bürosunda kurye olan 20 yaşındaki Ramazan Dülek, elinde 22 milyon TL'yi alıp kayıplara karışmıştı. Ramazan kaçmış kaçmasına ama Yunanistan'a kaçarken yakalandı. Paraların akıbeti ne olur, kim bilir, ama Ramazan'ın planları suya düştü desek yeri. Ve Rabia ile sevgilisi Muhittin'in hikayesi. Rabia annesiyle gitmeye karar verdi, sevgilisi Muhittin'i terk etti. Kaçarken Muhittin'in el koyduğu altınları da geri almış, annesiyle Müge Anlı'ya teşekkür videosu çekmişler. Şu Rabia ve Muhittin'in hikayesinden drama çıkar. Son olarak, 42 yaşındaki aşçı Özlem Hatice Sevenka'nın 1,5 milyon Türk lirası dolandırılma olayı var. Sevgilisi Selçuk Turan'a evlilik vaadiyle kaptırmış paraları. Selçuk Bey ilk başta 250 bin, en sonda 160 bin aldığını kabul etmiş. Evlilik hayaliyle gidip de 1,5 milyonu bırakan Özlem Hanım'ın işi de çok zor. Kısacası, Müge Anlı bugün yine herkesin kafasını karıştıran hikayelerle doluydu.